Birleşmiş Milletler Suriye'de Türkiye ve Rusya'nın garantörlüğünde ilan edilen ateşkese büyük oranda uyulduğunu açıklarken bazı bölgelerden çatışma haberleri geliyor. BM Suriye Özel Temsilcisi Staffan de Mistura yaptığı açıklamada kuşatma altında bulunan ve gıdaları bitmek üzere olan bölgelere hala insani yardım ulaştırılamadığını belirtti. Öte yandan muhaliflerin kontrolü altındaki İdlib'e savaş uçakları tarafından hava saldırısı düzenlenirken son bir gün içinde en az 22 kişinin öldüğü iddia edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Suriye'deki ateşkesle ilgili telefon görüşmesi yaptığı Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından bildirildi. Bununla birlikte Türkiye ordusunun Özgür Suriye ordusuyla birlikte yürüttüğü Fırat Kalkanı operasyonu çerçevesinde terör örgütü DAEŞ kontrolündeki Al-Bab'da şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Örgütün büyük yığınak yaptığı kent havadan ve karadan bombalanırken yetkililerden alınan bilgilere göre Al-Bab'ın 3 tarafı da kuşatılmış durumda.